Merhabalar herkese. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Birkaç gündür köyde bahar havası yaşıyorduk. O kadar güzeldi ki ama böyle ufaktan bir kar yağışı başladı. Çok güzel. Bu görüntüyü size göstermek istedim. Oğlumla eşim ahıra geçtiler. Bu kadar yeterli olsun. Şimdi ahırda devam edelim videomuza. Bu kız emmeye başlamış bile hemen. Çok mu acıktın kızım sen? Birkaç gündür ben de ahıra girmiyorum. Son videodan sonra biraz rahatsızlandım. Ben iki gün falan oldu değil mi Şaban görmeyeli?
Evet, iki gün oldu.
Hı hı. Hey kızım, hey kızım bakalım hadi sana da bakalım. Tamam, seni de çekiyorum. Mutlu oldun mu? Yonca'ya bakalım yine. Yonca'nın ayın kaçında doluyordu Şaban dokuz ayı?
dokuz ayı altısında doluyor.
Altısında. Bugün ayın kaçı? Bugün de dördü mü?
Herhalde öyle. Dördü mü beşi mi öyle bir şey mi?
Hmm, hatırlayamadım birden.
Artık bunun da günü doldu. Bekleyeceğiz.
Evet, o yüzden çekiyorum. Şöyle bir görsünler bakalım izleyicilerimiz.
Ama niye bu kadar çok gelmiş bu kadar?
Ne oldu kızım? Sen çok mu kıskanıyorsun yavrunu benden? Şaban Eralp Bey, e, Pekmez'in babası Tulumba diyor.
Tulumba mı?
Şekerpare, <laughs> şekerpareye benziyor çünkü diyor. Sence?
Allah ama hiç alacası yok ki.
Alıcısı yok ama gözleri falan benziyor.
Gözleri benziyor da alacası yok.
Yani Tulumba olabilir babası diyor.
Eğer öyle olursa çok güzel bir inek olur bu.
Yani daha çok mutlu olursun mu?
Tabii tabii böyle yani bizim hayvanlarımız biraz küçülmeye başladı yani ilk gelenler gibi değil.
<laughs> Değil mi? Babası ne kadar kaliteli olursa. Evet.
Nesil küçülüyor.
Ay sen çok tatlısın. Heh. Tamam tamam.
Seviyor onu. İyice kendine geldi.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Yonca ablasının yanına gidecekmiş. Aa, bakalım Yonca ne yapacak? Yonca annesine benzediyse o da sevmez başkasının çocuklarını. Aa, emmek istiyor Şaban. Yonca'yı mı emecek ki?
Hmm. Her kimse emeceğim diyor işte. Gel kızım bakalım.
Kızım daha onun sütü yok ki.
Gel. Gel kızım bakalım gel. Tuvaletini yap.
Gel gel. Zıpla.
Pastacılar size. Ben de mi tarafta? O fırçayı bir yıkayayım.
Ne oldu? Kapı açıldı, kaçmayı mı planlıyorsun?
Gel. Gel.
Hı? Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Kar yağıyor dışarıda. Nereye nereye? Şaban geliyor.
Git. Git.
Ne oldu? Kaçamadın değil mi dışarı? Onu emebilirsin. O hiçbir şey demez.
Evet, önemli.
Sütü olmasa da bir şey demez.
Kızım bir şey yapmıyor, demiyor.
Aa, kızacakmış. Şaban, sen demiştin ya geçen videonun bir tanesinde baklavanın be- bebeğinin babası sütü olan diye. Musa Mert de diyor ki e, o zaman bir anı kalsın diyor. Süt oğlanın annesi pişmaniyeydi ya, kızı olursa pişmaniye olsun diyor.
Hı. Tamam, olabilir. Pişmaniye daha önceki ineklerimizin ismiydi.
Tamam, o zaman baklavada da yine kura çekmeden direkt kızı olursa pişmaniye koyuyoruz.
Evet.
Oğul olursa da kura çekiyoruz yine.
Hı hı. Zaten bu kızın, bunun kız olma ihtimali yüksek, ben öyle tahmin ediyorum.
Evet, iki oğlundan sonra bakalım.
He, iki oğlundan sonra, erkekten sonra bir tane dişi olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Bakalım. Hayırlısı.
He, öyle tahminlerim öyle yani. Çünkü öyle bir süreç hissettim ben de hayvanlarda.
Hı hı, anladım. Ama Yonca'nın oğlu olursa yamaç koyacağız.
Yonca'nın da kız olma ihtimali var.
Hı, artık kız olursa bu listedekilerden bir tanesini koyacağız.
He, onun da kız olma ihtimali var. Biraz da şimdi şey e, karnı falan bak son bir on günü, on günü kaldı.
Hı hı.
Karnı falan çok şiş değil.
Evet.
Erkekler biraz daha büyük oluyor karınları.
Hı hı, bu arada bugün ayın dördüymüş. İki günü kaldı dokuz ayın bitmesine.
Bunun da kız olacağını tahmin ediyorum. Bizim he, bir, bir tane işte bu bunun erkek dönmesi gerekiyor.
O zaman bunun erkek mi?
İki kızı iki dişi oldu.
Hı, kadayıfın diyorsun.
Yani kad, kadayıfın erkek olacak. Bizim yani bu sene üç dişi bir tane erkeğimiz olması lazım.
Hı, bu bizim tahminimiz.
Yani öyle benim tahminimiz yani.
Evet, tahminimiz.
Tabii ki biz yani tahmin yürütüyoruz.
Veteriner tohumlama olduğu zaman isteğe göre de e, cinsiyet oluyormuş değil mi Şaban?
Oluyor evet, onun fiyatı farklı, yüksek fiyat istiyorlar ama oluyor dediler yani.
Hı hı.
Yüzde doksan beş, yüzde yüze yakın.
Daha çok şeyde yapıyorlar onu, Jersey'lerde.
Hı.
Dişisi daha iyi ya süt.
Evet, biz bu sene veteriner tohumlamaya gerek kalmadan bizim danalarımız büyük olduğu için hepsi de hamile kaldı çok şükür.
Kızım girdin mi sen içeri hemen? Ne kızım? Aa, çikolata. Bir rahat vermiyorsun ama. Sen yemini ye. Sen yemini yeme hadi. Kızım annen çektirmiyor ki. Bak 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 bak. Rahat ver. Ama seninle aramız açılacak.
Gelmeyeceksin kızım. Hemen gelecek. Yasak.
Alıştı ya artık dışarıda gezmeye. Ahırda.
Yeter. Hem de artık geziyor.
Hı hı.
Şimdilik yeterli.
Evet. Ne oldu? Yine kimi bekliyorsun? Kime bakıyorsun? Hı? Kar yağışını mı seyrediyorsun şimdi de?
O. Ne diyorsun lan sen?
Yardıma ihtiyaç var mı diyor.
Öyle mi lan? Çöp seni. Çöp seni.
Muhammed bunlar maşallah çok büyüdüler. Ee, yazın bunları içeri almak falan da çok zor olur.
Yemi verince sakinleşirler ya. İlk, ilk bir haftadan sonra.
Öyle mi diyorsun? Yani ben buraya içeri girmem için baban tuttu, ben öyle girdim.
Evet. Neyi tuttu? Bağlı zaten.
Tulumbayı tuttu. Bağlı da kenara doğru, tabii tabii.
He, bu kapıda diye mi giremiyor?
Beni içeri almayacağım diye uğraşıyor. Bu da huysuzlanmış. Eskisi gibi değil yani. Öyle sen hani sakin falan diyorsun tulumbaya ama.
Bu en sakin şunların arasında baksana normal dövüşüyor.
Evet evet. Hı hı. Onlar durdukları yerde bile dövüşüyorlar zaten. Bana mı? Bana mı yapıyorsun? Tamam, yazdım. Bunu yazdım Moka.
Oldu mu?
Sen bunu koy, ben bir çay getiririm.
Ne oldu adamım?
En çok süt olan susamış Muhammed.
O çok içiyor. Günde bir kere içiyor. O yüzden iki, iki bardak içiyor.
Hmm.
Baba su.
İki bardak kova.
Aynen. Baba su.
Tamam.
Dökecek.
Oğlum. Al bakalım. Al bakalım. Tosunum ha.
Fazla arkasında durma, teper.
Bana mı diyorsun?
Hı hı.
Ha, zaten geçemem o tarafa.
Dövüş ederken bunlar tepiyor.
Tabii tabii. Oğlum oraya geçebilir miyim ben? Nerede bende o cesaret?
Bak tepecek suya aldı. Peki.
Yasin Saraç isimli izleyicimiz, abla sütlaçı çeker misin dedi. Tabii ki çekerim, kapıyı açabilirsem. Heh, açtım. Kızım, seni görmek isteyen biri var. Ziyaretçin varmış. Gel bakalım, gel bakalım. Hı, şöyle bir çekelim bakalım Sütlaç Hanım'ı. Kar yağmura dönüştü. Yukarıdan sesler geliyor çatıdan. Bu da Danone'miz. Hadi bakalım. Evet. Seni görmek istemişler. Ne kızım, seveyim mi ben seni? Küpenin biri düşmüş ama seni. Nerede düşürdün acaba? Hı. Danone, sana çok yaklaşmak istemiyorum. Sen biraz huysuz oldun. Eskisi gibi değilsin. Danone'nin de boynuzları büyümüş. Senin boynuzun mu yok? Dur bakayım. Ha, varmış. Varmış. Tamam kızım. Tamam kızım. Tamam tamam. Hı, hadi tamam tamam. Ama ısırıyorsun sen. Sen ısırıyorsun ama. Bitirdiniz mi bakalım yemlerinizi falan? Azaltmışlar iyice. Hadi bay bay, görüşürüz tekrar. İzleyicilerimiz daha sık video paylaşmamızı istiyorlar. Özellikle de yavrular doğduktan sonra e, yavruların gelişimini, büyümesini hep beraber yaşayalım istiyorlar. E, haklılar da. E, ama köyümüzde sabit internet yok. Olsa hemen bağlatacağız. E, o yüzden biz e, internet paketimizden kullanıyoruz.
O da böyle kış aylarında yağmur yağarken, kar yağarken falan hemen çekmiyor. Çok zor çekiyor. Sonra bir bakıyoruz internetimiz bitmiş. Bu nedenle sık sık video paylaşamıyorum. Yoksa ben de istiyorum her gün beraber bu yavruların büyümesini beraber yaşayalım. Ben çekeyim, video paylaşalım. Siz yorumlar yapıyorsunuz, hoşumuza gidiyor. Ama internet yeterli gelmediği için her gün video paylaşamıyorum. Kusura bakmayın. Kuzum biz gidiyoruz. Hadi bakalım, size iyi dinlenmeler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.